Çaresizliğin içine düşmeyiz. Neyse, hadi kafamız dağılsın biraz. Adını söyleyelim, Zeze. Zeze beş yaşında bir ördek. Ama çiftlikte değil. Sahibiyle birlikte bir evde yaşıyor. Bugün gerçekten şey, La Fontaine'den masallar olduk değil mi? Birazdan da Bremen mızıkacılığını veririz. Tamamlanır şey. Ee, nedir hikaye hikayemiz? Zincirimiz. Çiftlikte değil, sahibiyle birlikte yaşıyor evde ve e, çok evcil Zeze. Basit komutları anlıyor. Hatta dans bile ediyor. Yani e, Zeze dile gelip konuşsa çıkar evlilik programına münasip bir eş ara ya da kalk bir yemek programında birinci olsun.
O kadar güzel bir bağ var ki aramızda, size anlatamam. Ben onu yetiştirirken çocuk hassasiyetiyle yetiştirdim. Anne öpücük ver. Teşekkür ederim Zezeciğim. Benimle dans ediyor, söylediklerimi anlıyor. Birisini çağır dediğim zaman çağırıyor.
O evcil bir ördek. Üstelik takipçilerinin bayıldığı bir sosyal medya fenomeni.
İnsanlar hemen e, sosyal medyası var mı diyorlardı. Zaten bir ördeğin neden olsun sosyal medyası <laughs> diyordum. Şu an hepsine minnettarım çünkü e, bir ailemiz oldu.
Beş yıl önce henüz yavruyken sahiplendiği ördeği Zeze ile yaşamının her anını paylaşan Gülden Toptaş sadece ev içinde değil, sosyal hayatta da ördeğiyle bolca vakit geçiriyor. Yürüyüşe çıkıyor, hatta dans bile ediyorlar.
Zeze'nin en sevdiği şarkı Şemame. Şimdi Zeze'yi öptüğüm zaman kuyruğunu sallıyor çünkü çok mutlu oluyor. Zezeciğim, seni çok seviyorum Zeze, çok seviyorum.
Zeze'nin bir özelliği daha var. O dünyanın en şık ördeği.
Bir mağazaya gitmiştik ve sadece meraktan giydirip fotoğraf çekmek istedim. O gün ben anladım ki Zeze tüylü ve polar kıyafetleri çok seviyor.
Gülden Toptaş artık Zeze'siz bir hayat düşünemiyor.
Nasıl öğrettiğimi inan açıklayamıyorum. Çünkü sevgi yaptı bunu. Ben bile şaşırdım yani.
Neyse işte ya, hani e, dünyayı güzelliklerle de paylaşıyoruz. Ördek Zeze uzun ömrün olsun inşallah. Bak Tülin hemen oradan fırladı. Koştura koştura geldi. Abi iki gün yokmuşsun seni.